Lunalı pratik tariflerden bayramda misafirlerinize sunacağınız enfes bir tatlı. Kadayıf rüyası. Malzemelerimiz: 9 yemek kaşığı luna, 400 gram tel kadayıf, 1,5 su bardağı artı 4 yemek kaşığı şeker, 1 litre süt, 1 çay bardağı pirinç unu, 1 çay bardağı mısır nişastası, 1 çay bardağı un, 2 paket vanilya, 1 su bardağı kırılmış ceviz, 2 adet dilimlenmiş muz, vişne taneleri, nane yaprakları. Ocağın başındaki yerimizi alıyoruz ve genişçe bir tencerenin içine fındık ve ceviz yağları içeren 2 yemek kaşığı lunayı eritiyoruz. Didiklediğimiz kadayıfları ve 4 yemek kaşığı şekeri ekleyip kısık ateşte kadayıflar altın sarısı bir renk alana kadar kavuruyoruz. Kadayıflarımız soğurken biz de 1 litre sütü, 1 çay bardağı pirinç ununu, 1 çay bardağı mısır nişastasını, 1 çay bardağı unu ve kalan 1,5 su bardağı şekeri tencereye alıp koyu bir kıvam alana kadar pişiriyoruz. Muhallebimiz kıvam aldığında altını kapatıp içine 7 yemek kaşığı lunayı ve 2 paket vanilyayı ekleyip mikserle yaklaşık 15 dakika çırpıyoruz. Sıra geldi servise. Servis kasemizin altına biraz kadayıf koyuyoruz. Üzerine önce biraz muhallebi, ardından 3-4 dilim muz koyuyoruz. Sonra da tekrar bir kat kadayıf koyuyoruz. Vişne, ceviz ve nane yaprağıyla süsleyip buzdolabında soğuttuğumuz kadayıf rüyası bayram sofralarınıza tat katmaya hazır. Afiyet olsun.